Reisi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için e, New York'taydı. E, ve e, orada evet tamam bir kişinin ölümüyle ilgili işte incelenmesi gerekiyor dedi. Genel bir ifade kullandı. Batı'nın bu konuya yaklaşımını da eleştirdi. E, ve bu arada İbrahim Reisi başörtüsü takmayı reddeden C N N'in ünlü sunucusu Christiane Amanpour'la röportajını da iptal etti. Amanpour yaşadıklarını Twitter hesabından yaptığı bir dizi paylaşımla aktardı. Amerikalı gazeteci İran'da gözaltındayken hayatını kaybeden Amini için onun ölümünün ardından yaşananları konuşmak istemiş ve başka diğer gündem maddeleriyle ilgili Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'ye sorular yöneltmek için bir planlama yapmıştı. Röportaj talebini iletti. Önce e, kabul edildi. New York'ta gerçekleşecek röportaja kararlaştırılan saatten kırk dakika sonra İranlı bir yetkilinin yanına gelerek başörtüsü takmasını talep ettiğini belirtti. Ve Amanpour yetkilinin İran'da yaşanan e, Mahsa Amini protestolarını da göz önünde bulundurmasına yönelik kendisini ikaz ettiğini kaydetti. New York'ta olduklarını vurgulayan Amanpour bu talebi kibarca reddettiğini söyledi. Daha önceki hiçbir İran Cumhurbaşkanı'nın benzer bir talebi olmadığını ifade ettiğini söyleyen Amanpour bunun üzerine röportajın gerçekleşmediğini yazdı. Ünlü muhabir karşısında boş bir koltukla fotoğrafını paylaştı. İşte o da görüntü de şu anda ekranda. Reisi Amerikalı gazetecinin röportajına gelmedi. Başörtüsü takmasını istemesi ve bunun Amanpour tarafından reddedilmesi sonrasında.